Soruya baktığımızda bize beş tane testi vermiş ve bu beş testinin hem yüksekliğinin hem de her birinin hacminin aynı olduğunu ve hacimlerinin birer litre olduğunu söylemiş. Ve bize bu testilere yarım litre su koyduğundan bahsetmiş. A, C ve D şekillerine baktığımızda bunlar simetrik, yani tam ortadan ayırdığımızda eşit şekiller olduğundan dolayı buraya eklediğimiz yarım litre su iki, üç şeklinde tam olarak orta noktalarına denk gelecektir. B ve E şekillerine baktığımızda B şeklinin tabanı daha geniş, üste çık- çıktıkça daralıyor. E şekline baktığımızda tabanı dar, üste çıktıkça genişliyor. Yani biz B şeklinde su doldurmaya başladığımızda yaklaşık şuralarda yarım litre suyu e, harcamış oluyoruz. E şekline baktığımızda ise buralarda başlangıçta su yüksekliği daha fazla olacaktır. Gitgide yani buralarda yarım litre suyu harcamış olacağız. O yüzden bizim cevabımız Edirne olarak gelir.